Dünyanın başlangıcından bu yana geçmiş, çoğumuz için önemli olmayıp insanlığın en büyük merakı geleceği bilme arzusu ve kehanetlerden haberdar olmak olmuştur. Bugünlerde savaşlar, salgınlar, ekonomik krizler gibi birçok şeyle çalkalanan dünyamızda gelecekte bizi nelerin beklediğini merak etmemiz de gayet olağan. İşte bu sebepten dolayı bizler de sizin için 3 önemli kahinin 2024 yılı ile ilgili kehanetlerini derledik. Daha önce yeni tip koronavirüs salgını, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali ve Kraliçe 2. Elizabeth'in ölümü gibi 21. yüzyıla damga vuran olayları bilen Brezilyalı ünlü kahin Athos Salome, 2024 yılını işaret edip gerçekleşmesi muhtemel olan dehşet verici olayları şöyle sıraladı. Amacının korku ve panik yaratmak olmadığını belirten Salome, Amerika Birleşik Devletleri'nin 2024 ya da 2026 yılında bir saldırıyla sarsılacağını ve işgal tehlikesi altına gireceğini iddia ederek gökten bir şeyler düşecek ve hiçbir şey kalmayacak. Bu savaşın başladığına dair bir uyarı olacak. Bir çift büyük lider Amerika Birleşik Devletleri'ni cehenneme çevirmek için birleşecek. Daha önce yaşadığımız 11 Eylül saldırılarından bile daha yıkıcı olacak demiştir. Brezilyalı kahin ayrıca Şubat, Nisan ve Temmuz aylarının büyük trajedilere işaret edebileceğini de dile getirdi. Ünlü Fransız kahin Nostradamus ise 2024 yılında yeni bir dünya savaşının fitilinin ateşleneceğini işaret etmiş ve muharebe ve deniz muharebesi vizyonuyla başlayan dörtlüğünde kızıl düşmanın korkudan beti benzi atacak, koca okyanusu dehşete düşürecek diye yazmıştır. Dörtlüğün geri kalanında ise denizdeki bir yüzleşmeden bahsetmiştir. Nostradamus'un kızıl düşman olarak Komünist Çin'e bir gönderme yaptığı düşünülmektedir. Ayrıca Çin'in dünyanın en büyük donanmasına sahip olduğunu düşünürsek, Çin donanması ile NATO üyeleri arasında tesadüfi bir çatışmanın diplomatik bir olayı veya daha kötüsünü tetikleyeceğini hayal etmek de çok kolaydır. Nostradamus ayrıca Rusya ve Çin'in genişleyeceğinden de bahsetmektedir. Burada da Rusya-Ukrayna savaşı ve Çin-Tayvan gerginliği dikkat çekmektedir. Nostradamus'un bir başka iddiası da 2024'te iklim değişikliğinde ilerleme kaydedileceği yönündedir. Bu da daha fazla hava bozulması, güçlü fırtınalar veya artan sıcaklıklar anlamına gelebilir. Bu yıl şiddetli fırtınalar, kontrol edilemeyen yangınlar ve hızla yükselen sıcaklıklar nedeniyle iklim kaosunun iyice yaklaştığını Nostradamus'un bize söylemesine tabii ki ihtiyacımız yok. Ancak ilginç olan ünlü kahinin bu kıyamet olaylarını yüzyıllar önce nasıl öngörmüş olduğudur.
Fransız kahin bir dörtlüğünde kuru toprak daha da kuraklaşacak ve büyük seller olacak diye belirtirken başka bir yerde çok büyük bir kıtlık olacak diye uyarıda bulunmuştur. Ayrıca potansiyel olarak tarımı yok eden, hastalık ve açlığın yayılmasına neden olan tsunamilere de göndermeler yapmaktadır. Bunların dışında 2024 yılında dünyada binlerce can kaybı anlamına gelecek güçlü ve tehlikeli bir depremin yaşanacağını da belirtmiştir. Nostradamus başka bir kehanetinde ise çok yaşlı papanın ölümüyle iyi yaşlı bir Romalı seçilecek diye bahsetmektedir. Kahin bu papa ile ilgili de görme gücünün zayıflatacağını ve kendisinin uzun süre papa olarak kalacağını söylüyor. Burada görme gücünün zayıflaması olarak bahsedilen şeyin ise kilisenin gücünün azalması anlaşılmaktadır. Nostradamus ayrıca harikalar çağını başlatacak yeni teknolojik gelişmeden de bahsetmiş. Burada ise yapay zekadaki gelişmeler akla gelmiştir. Son olarak da Batı Avrupa etkisi hızla yayılacak karizmatik bir genç liderin yükselişine tanık olacak demiştir. Daha önce 11 Eylül saldırıları, Brexit süreci, Rusya-Ukrayna savaşı, Barack Obama'nın başkan olması gibi birçok olayı yıllar önce tahmin eden, Balkanların Nostradamus'u olarak tanınan Bulgar kahin Baba Vanga'nın 2024 kehanetlerine gelecek olursak, Baba Vanga, 2024 yılında dünyanın çok büyük bir dönüşüm içine gireceğini aktarmış ve bilimsel ilerlemelerin dünyanın gidişatını sonsuza kadar değiştireceğini iddia etmiştir. Aynı şekilde tıp biliminde de önemli atılımlar olacağını tahmin eden kahin, daha önce tedavisi mümkün olmadığı düşünülen hastalıklar için yeni tedaviler ve çareler geliştirileceğini öngörmektedir. Baba Vanga, kansere karşı bir ilaç geliştirileceğini ve bu sayede bu hastalığın ortadan kalkacağını da söylemiş, AIDS hastalığının da kökünün kazanacağını iddia etmiş ve Alzheimer hastalığının tedavisinde bu zayıflatıcı durumdan muzdarip milyonlarca insana umut verecek büyük bir gelişme olacağını belirtmiştir. Ayrıca Baba Vanga, 2024 yılında siber saldırılarda önemli bir artış olacağını ve bilgisayar korsanlarının elektrik şebekeleri, su arıtma tesisleri gibi kritik altyapıları hedef alacağını belirtmiştir. Bu saldırılarınsa potansiyel olarak yaygın bir kesintiye ve kaosa neden olabileceği gibi ulusal güvenlik için de bir tehdit oluşturulabileceği düşünülmektedir. Bunların dışında Baba Vanga da aynı Nostradamus gibi küresel ısınmanın da etkisiyle 2024 yılında yıkıcı hava olaylarının ve doğal afetlerin olacağını tahmin etmiştir. Kasırga, yangın ve sellerin sayısının artacağını belirten Baba Vanga, bu olaylarda büyük can kayıpları olacağını aktarırken Pasifik kıyıları bölgesinde önemli hasara ve can kaybına neden olacak büyük bir deprem olacağını da söylemiştir.
Bulgar kahin, 2024 yılında küresel ekonomiyi etkileyecek büyük bir ekonomik kriz olacağını tahmin ederken, bu krizin artan borç seviyeleri, jeopolitik gerilimler ve ekonomik gücün batıdan doğuya kayması gibi birçok faktör tarafından tetikleneceğini de belirtmiştir. Ayrıca yağ çağının sona ereceğini de söylemiştir. Burada yağ çağı olarak ifade ettiği sözün petrol olduğu düşünülmektedir. Baba Vanga'nın 2024 yılı için öne attığı kehanetlerden biri de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e kendi ülkesinden biri tarafından suikast girişiminde bulunulacağı yönündedir. Ayrıca Avrupa'daki aşırılık yanlılarının terör saldırılarının artacağını da öngören Baba Vanga, Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanı Donald Trump'ın 2024'te kendisini sağır edecek ve beyin travmasına neden olacak gizemli bir hastalığa yakalanacağını da tahmin etmektedir. Son olarak Baba Vanga, güçlü bir ejderhanın gezegeni ele geçireceğini ve muhtemelen Rusya, Çin ve Hindistan olarak düşünülen 3 devin birleşeceğini söylemiş ve hatta üzerinde 100, 5 ve bir sürü sıfır rakamı bulunan kırmızı bir paranın dünya genelinde kullanılacağını da eklemiştir.
Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.